Hiç düşündün mü niçindir yaşamak? Bir görev yapmak içindir yaşamak. Er kişiysen görevin neyse başar, zevke, eğlenceye hayvan da koşar. Görüyorsun nice hayvan yığını ki yapar sadece hayvanlığını. Fakat onlar bile kendince yine tükürürler kardeşin itlerine. O nasıl olmalı bir ruhun ölü ya da bir canlı fakat kahpe dölü ki sanar durduğu yer it inidir, oysa bir şanlı şehitler sinidir. O fuhuş uzmanı, cikletli dişi, dişinin en kötü, en köhnemişi, kaplamış ruhunu, çirkef yosunu, hiç umursar mı şehit ordusunu? Var mıdır onca tvistin ötesi, adı üstünde köpek sosyetesi? Yok sayıp sen de bu ruhsuz sürüyü, kılavuz yap ebedi gökbörüyü. Çıkarıp Ergenekon'dan ulusu, türkü kızsın yine dünya ulusu. İzleyip gökbörünün gölgesini, gezelim gel o kömen ülkesini. Gönlümün özlemi yerdir orası. Yürürler ufkunda yiğitlik borası. Orada erdem gözükür, başkası çıkmaz alana. Kapanıktır kapılar, her kovu, her bir yalan ha. Orada erler, kimi arslan, kimi parsın eşidir. Orada kızlar, güneşin kendi, ayın on beşidir. Uğramaz ufkuna asla o yerin yüz karası. Orada yoktur ne siyaset, ne fikir maskarası. Yaşamaz öyle bir ortamda küçüklük, kötülük. Bir alaydan daha üstün savaşır orada bölük. Sungurun uçtuğu yerlerde barınmaz yarasa ve bütün dirliğin üstünde yürür sade yasa. Bir düşün başların üstünde kağanlık tuğunu, ruh duyar orada ölürken bile Türk olduğunu. Ölümün zevkini bir süs gibi gönlünde taşır, dirilerden daha çok orada şehitler dolaşır. Bu şehit ordusu varken kuramaz kimse pusu, yurt için kan dökülür orada denizler dolusu. Günümüzden düşünüp birçok asırlar geriye, analım bin kere ölmüş o ölümsüz çeriği. Ebedi yiğit, adı yok şehit, kefenin vatan, tabutun cihan. Yaşıyor ünün, düşünüp övün. Damarında kan bir alev midir? Yaşaman roman, ölümün şiir. Sana yok ne taş ne de bir mezar.